Arkadaşlar merhaba. Kısa bir değerlendirme videosu çekeyim dedim. Çünkü Hero Dash 125 ile yarın vedalaşacağım. Motorumu satıyorum. Kendisiyle çok memnundum açıkçası. Ama bunu satıp PCX almaya karar verdim. Çünkü hem bayilerde bulunuyor, ayrıyetten de kampanyalar var. Ondan dedim bu fırsatı kaçırmayayım, PCX alayım. Ama satayım mı satmayayım mı diye de düşündüm. Yani hani gerek var mı, geçeyim mi geçmeyeyim mi diye de düşündüm ilana koymadan önce. Çünkü yani bu motor da bana yetiyordu açıkçası. Yani şehir içinde gayet yeterli bir motor. Çok sevdiğim bir motor oldu. Bu ikinci motorum. Bundan önce zaten kanalda görmüşsünüzdür. Falcon Soft 50 vardı. Onunla başladık. Bu ikinci motor. Bakalım şimdi üçüncü motora geçiyoruz. Ama çok memnun kaldım bu motordan. Özellikle son bakımlarda da Önder Motor'a götürdüm. Ana servisine karşıda. Ümraniye'de. O servisten de memnun kaldım yani. Güzel ilgilendiler. Hem hızlı bir şekilde bakım işlemlerini yapıyorlardı. Hem de ilgi alaka güzeldi. O yönden memnun kaldım Önder Motor'dan. Ayrıyetten bana yakın olan Bahçeli Evler'de Siyavuş Paşa'da yine Hero'nun servisi vardı. Ya orası da güzeldi. Tabii orası bütün markalara bakıyor. Yani tek bir markaya bakmıyor. Ama Önder Motor sadece Hero marka, yani kendi motorlarına bakıyor. Tabii o yönden daha iyi. Yani sadece tek marka odaklılar. Sadece Hero marka modellere bakıyorlar. Çünkü ana servisi zaten. Hem ana satış hem ana servis. Evet, yani anlatacak olursak bu kilometrede yani 1,5 senedir, neredeyse 2 sene olacak. Ocak'ta, Şubat'ta filan 2 sene olacak. Yani memnun kaldım. Güzel motor, sürüşü keyifli. Yani Zevkli motor. Yani güzel yani. Kaliteli motor yani kondisyonu falan gayet iyi. Tabii çok 40 binleri, 50 bin, 70, 100 binleri görmedik ama hani bu kilometre ve bu zamanda ki kondisyon gayet güzel. Herhangi bir yerinden bir ses, gıcırtı, herhangi bir şey olmadı. Bu şekilde arkadaşlar yani Hero'ya veda ediyoruz. Bakalım PCX'e geçeceğiz. Yani başka da aklıma gelen bir şey var mı? Ne söyleyebiliriz? Başka da söylenecek pek bir şey yok. Tavsiye ederim. Güzel motor. Bence kaliteli bir motor. Kesinlikle öyle Çinli bir şeyi yok yani. Herhangi bir Çin kalitesinde değil yani. Hiç kıyaslamam bile. Gayet kaliteli. Hem kullanılan malzeme olsun, motor gücü olsun, performans olsun. Bence frenleri de iyi. Frenleri de başarılı. Hızlanışı, yani kalkışı, gidişi, sürati, yani tam bir şehir içi motoru, skuterı. Şekil olarak da bence güzel. Ben sevdim yani bu tasarımı. Yani güzel. Tavsiye ederim yine dediğim gibi. Söyleyeceklerim bu kadar.